İlmi ve de bilgisi olmadan din adına konuşmak, bilgiçlik taslamak, kendisini ulema olarak tanıtmak kardeşlerim. Bu da var mı içimizde? Yani Müslümanların içerisinde ciddi manada din adına bir ilmi, bir usulü olmadan, dini bir birikimi olmadan, dini esasların menhecini idrak etmeden kendini bir anda molla olduğunu kabul etmesi. Din adına ahkam kesmesi, din adına fetva vermesi, din adına bana göre böyle, bence böyle, senin dediğin kafama yatmıyor lafızlarıyla din adına yorum yapması. Ne enteresandır ki kardeşlerim, günümüz insanları kimya adına konuşamaz. Konuşur mu? Tıp adına doktorluk yapar mı? Bir mesleği bilmediği bir meslek branşı hakkında yorum yapabilir mi? Ama dine gelince din adına herkes konuşuyor kardeşlerim. Herkes konuşuyor. Bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Yani ben bu konuyu bilmiyorum demeyi kendinde ar görüyor kardeşlerim. Nasıl olur ya? Ben bir hocayım, ben bir Müslümanım, ben bir derneğe gidiyorum, ben bir cemaate gidiyorum. Her sorulan soruya cevap verme zaruretim var. Ama bizim nebimiz, bizim peygamberimiz Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a soru sorulduğu zaman bilmiyorum diyordu. Mesela bir gün bir sahabe gelir Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, yeryüzünde en pis mekanlar nerelerdir dediğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam la edri diyor. Yani bilmiyorum. Dur diyor, dostum Cebrail gelsin, Cebrail'den sorayım, öğrenip sana söyleyeyim diyor. Cebrail aleyhisselam geliyor. Ey Cibril diyor, yeryüzünde en pis mekanlar neredir? Cebrail aleyhisselamın verdiği cevap la edri diyor. Bilmiyorum ey Muhammed. Allah'tan öğrenip sana getirip söyleyeyim diyor. Ve Cebrail aleyhisselam Allah azze ve celle'den bu sorunun cevabını öğrenip Resulullah aleyhisselatü vesselam'a veriyor. Şimdi acaba bu soruyu bize sorsalar kardeşlerim, İnanın hepimiz tevil yaparız. Hepimiz kendimizce pis olan, kötü olan yerleri söyleriz. Doğru mu? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o sahabeyi arıyor. O bana soru soran nerede? İşte ey Allah'ın Resulü burada gel. Sen bana neyi sormuştun? Ey Allah'ın Resulü, yeryüzünde en pis, en necis mekanlar nerelerdir? Bunu sormuştu. Ben öğrendim diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yeryüzünde en pis, en necis mekanlar çarşılar, pazarlar, hamamlardır. Soru çok kolay değil mi? Ama vahiy alınmadan konuşmak zordu. Din adına konuşmak delil isterdi. Allah'ın müsaadesi, şeriatın onayı, Resulullah'ın hadisi bunu onaylamalıydı. Ama konuşmak kolaydı. Ama Resulullah konuşmuyordu. Bize sorulsa inanın çok ahkam keseriz. Sonunda da Allahul alem der geçiştiririz kardeşler. O yüzden bakın kardeşlerim, bu konuda Hac suresinin sekizinci ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyurmakta. İnsanlardan kimisi Allah hakkında bilgisiz ve de delilsiz ve aydınlatıcı bir kitap olmaksızın tartışırlar. Yani din adına, Allah adına, şeriat adına kendilerinde bir bilgi, kendilerinde bir delil olmaksızın insanları saptırmak için ne yaparlar? Tartışırlar, konuşurlar. Yorum beyan ederler, görüş beyan ederler. İmam Ebu Hanife'nin sustuğu yerde onlar konuşurlar. İmam Ebu Hanife kim olmuş? Ben de onun kadar biliyorum derecesine hareket ederler kardeşlerim. Bakın bu konuda yine En'am suresinin yirmi birinci ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyurur.
Allah'a karşı yalan uyduranlardan veya ayetlerini yalanlayanlardan daha zalim kim olabilir? Gerçekten şu bir gerçek ki zalimler kurtuluşa eremezler. O zaman Allah adına konuşuyorsak, din adına konuşuyorsak, din adına bize bir soru sorulmuşsa kardeşler, o sorunun tam ve gerçek manada ilmini bilmiyorsak bize düşen ne? Sukut etmek, konuşmamak, bilmiyorum demek. Yani her konuyu bileceğiz diye bir farziyet var mı? Her sorulan soruya cevap vereceğiz diye bir usul var mı? Birçok alimlere sorulduğu zaman bilmiyorum demişler kardeşlerim. Ama deminki dediğim gibi biz bilmemeyi kendimizde bir ayıp olarak görüyoruz kardeşlerim.